Oğlum çünkü ben konuşuyorum. Mal ben söylüyorum. Arkadaşlar herhalde gene reklama girdi. Yok, girmedi. Arkadaşlar maç atmayı düşünüyorum. Maç atayım. Pardon arkadaşlar, yanlışlıkla çıktım. Evet arkadaşlar, şimdi bir arkadaşımla karşılıklı maç oynayacağız. Arkadaşlar meydan okudu ve ben de kabul ettim. Kabul ettim ama niye böyle oldu? Arkadaşlar hiç sorun yok.
Hayır.
Arkadaşlar meydan okudum ve arkadaşım kabul etti şimdi. Beraber oynayacağız. Şimdi internet biraz ağır çektiği için böyle gözüküyor. Görünmez adam sanki. Arkadaşlar ben şu anda 1-0 öndeyim. Aslında oynadığım kuzenim arkadaşlar. Ateşi şutu kullandı. 1-1 çok, 2-1 çok güzel. Arkadaşlar sizin için yenilmeyeceğim. Yusuf dur abicim. Hiç yenilmeyeceğim arkadaşlar. Siz bana güvenin. Arkadaşlar zaten kuzenim sıradan. Klon kaleci kullandım. Ya niye o kadar süper işler yavaş gidiyor ya? Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Geri döneceğim. İnşallah da ceza yer dediğim anda gol attım. Arkadaşlar hiç merak etmeyin, ya bu maç yeneceğim ya da bu maç berabere gidecek de. Hani bu niye böyle oldu ya? Hadi hadi.
Sen biraz değişik değişik oldu.
Haydi. Haydi.
Merak etmeyin arkadaşlar, beraberliği yakaladım. 10 saniye içinde gol atmayı düşünüyorum. Sizin için. Arkadaşlar altın top ve gol. Sizin için kazandım ve arkadaşlar bu bölümden bu kadar.
Tekrar.
10 abone 10 abone istiyorum ve 10 like gelirse ve yorum kısmında nasıl oynadığımı, nasıl, ne istiyorsunuz hemen bana söyleyin.
Tekrar.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.